Değerli borsa yatırımcıları, Fakir Borsacı'dan hepinize merhabalar. Paylaşımlarımıza başlamadan önce abone olmayı, olumlu ve olumsuz eleştirilerinizi videonun altına yorum olarak yazmayı ihmal etmeyin. Borsa ve yatırım yolculuğunda hepinize bol şanslar diliyorum. Şimdi videomuza geçelim.
Evet değerli borsa yatırımcıları, Fakir Borsacı'dan herkese merhabalar. 7 Nisan Cuma günü itibariyle kapanış gerçekleşmişti ve dünkü videomuzda da 3-7 Nisan tarihleri arasında borsamızda en çok getiri getiren hisseleri ekrana taşımıştık. Eğer hala o videoyu izlemediyseniz izlemenizi muhakkak tavsiye ediyorum. Çünkü son dönemde borsamızda gerek BIST 100'de gerek BIST ana pazarda, yıldız pazarda ve alt pazarda en çok getiriyi hangi şirket ve hisseler getirmiş yatırımcıyla onları paylaştık. Belki sizin yatırımlarınızı yönlendirirken bir fikir sahibi olmanız açısından verimli olabileceğini düşünüyorum. Bugün de sizlerle haftalık endeks yorumumuzu ve borsaya dair gelecek değerlendirmelerimizi paylaşacağız. Umarım faydalı olur. Bildiğiniz gibi kapanışımız 4924 puanla gerçekleşti. Kıymetli fakir borsacı takipçileri. İşlem hacmimiz ne yazık ki o Temmuz'la Ocak ayındaki rally dönemlerinden çok çok geride, 39 milyar seviyelerinde. Haftalıkta da pazartesiden cumaya kadar %2.32'lik bir yükseliş olmuş bu hafta borsamızda. Verileri Borsa İstanbul'dan aldığım için sağlam kaynaklar. Aylıktaysa bir aylık borsanın performansına baktığımızda gördüğünüz gibi yatırımcı için eksi 9.45'lik bir düşüş söz konusu. 1 Ocak'tan, yani yılbaşından bugüne daha doğrusu 1 Ocak malum hafta sonuydu. Borsanın işlem gördüğü yılbaşının ilk gününden bugüne ise borsamız %-10.61'lik bir grafik sergilemiş durumda. Yani yılbaşında borsaya 100 birim para yatıran bir yatırımcı 90 biriminde altına inmiş durumda şu anda. Borsada 2023 yılında borsaya giren yatırımcılar için genel manada endeks ortalamasına baktığımızda eksi bir durum söz konusu. Aynı şekilde aylıkta da eksi bir performans söz konusu. Bu hafta kısmen diğer haftalara göre bir pozitif kapanış söz konusuydu borsamızda. İsterseniz gelin bu haftanın verilerini bir değerlendirelim hep beraber. Evet, grafikleri değerlendirmeden önce bu hafta borsamızda iç ve dış piyasada borsayı etkileyen haberler neydi? Onlara bakmamız lazım. İlk haberimiz, bildiğiniz gibi OPEC Mayıs ayından itibaren günlük 1 milyon varili aşan petrol üretiminde kesintiye gitme kararı aldığını beyan etmişti. Temmuz ayında Rusya'nın mevcut kesintisini genişletmesiyle petrol piyasasında 1.6 milyon varillik kesinti söz konusu olacağı haberi piyasalara düştü. Şimdi bu haber son derece önemli. Birincisi, petrol fiyatlarını oldukça etkileyecek. Petrol menşeili ya da üretimini petrol ürünleri üzerinden yürüten şirketleri oldukça önemli ölçüde etkileyecek bir haber olarak piyasaya düştü. Bunun piyasayı ne yönde etkileyeceğini ilerleyen süreçlerde daha çok göreceğiz. Ancak Yatırımları petrol şirketleri ve petrol ürünleri üzerine olan yatırımcıların bu haberi dikkatle takip etmesi ve şirketlerin bu haber vesilesiyle durumu, pozisyonu ne yönde gelişiyor çok dikkatli bakması lazım. İkinci olarak biliyorsunuz her ayın başında TÜİK, Türkiye İstatistik Kurumu enflasyon rakamlarını açıklıyor. Mart ayındaki enflasyon rakamları beklentinin altında geldi. Bu özellikle üretici tüketici enflasyonu arasındaki makas da son 2 yılın en düşük seviyesinde olması beklentilerin altında gelmesindeki en büyük etkendi. Bir diğer haber, Forbes 2023'te milyarderler listesini ilan etti. Türkiye'den de 26 tane isim bu milyarderler listesinde kendine yer buldu. Borsanın da yakından tanıyacağı bir isim Sasa'nın patronu İbrahim Erdemoğlu. Forbes'in raporuna göre Türkiye'deki en zengin olarak listede en zengin Türk olarak daha doğrusu yerini almış oldu. Bunun dışında 25 milyarderimiz daha listede kendine yer buldu. Listenin detaylarını internet sayfalarında Forbes'in milyarderler listesi olarak ulaşabilirsiniz. Yine bankalarla alakalı bir gelişme yaşandı. Biliyorsunuz son aylarda en çok dikkati çeken konu bankalar üzerine sürekli bazı önerilerin, değerlendirmelerin, yönlendirmelerin yapıldığı yönündeydi. Bu hafta da yine bankalar üzerinde bir düzeltme, düzenleme yapıldı daha doğrusu. O da TL'nin toplam mevduat içindeki payı %60'ın altında olan bankalarda ilave olarak 5 puan yabancı para zorunlu karşılığı uygulanacak. Yani daha önce bu oran %3'tü, pardon 3 puandı. Şimdi artık 5 puan üzerinde uygulamaya gidileceği ilan edildi. Aslında bu haberin yani detayı şu: bankaların TL mevduatlarını artırmaları yönünde bir düzeltme, yönlendirme talep olduğu anlaşılıyor. Otomotiv sektörünü yakından ilgilendiren iki haberimiz var. Birincisi biliyorsunuz TOGG, yerli elektrik otomobil markası Türkiye'nin ilk üretimini gerçekleştirdi ve teslimatını yaptı. TOGG ürünleri teslim edilmeye başlandı. Bu 2019'dan bugünü beklenen bir haberdi ve sonunda TOGG ilk teslimatını gerçekleştirerek yerli otomobil markası olarak piyasada yerini aldı. Bir diğer haber Tesla üzerine. Bildiğiniz gibi Tesla elektrikli araçlarda dünya devi, düzenlediği lansmanla Türkiye satışlarına başlayacağını açıkladı. Yani Türkiye piyasasında artık Tesla'nın elektrikli araçlarını göreceğiz. Bu da elektrikli araçlar sektöründe, otomotiv sektöründe TOGG, Tesla, biliyorsunuz Froto'nun ciddi yatırımları var. Yine elektrikli araçlar üzerinde piyasanın hareketli olacağı anlamına geliyor.
Evet değerli yatırımcılar, gelelim şimdi endeksimize. Endeksimiz Cuma kapanışını 4800 seviyelerini gerçekleştirmişti geçen hafta. Bu hafta pazartesi günü oldukça tedirgin bir başlangıç yaptı. Önce diplere kadar indi. 4600'leri, 4680'leri gördü bildiğiniz gibi. 4680'leri kadar gördü. Acaba dedik dipsiz bir kuyuya mı iniyoruz? Sonra çok sert alımlar gerçekleşti o gün. İşte o alımları şimdi ekranınıza taşımaya çalıştım. Gördüğünüz gibi 4680 seviyelerindeyken borsamız çok sert alımlar gerçekleştirdi ve bir anda yukarı doğru çok ciddi bir ivme kazandı. Ki şu görmüş olduğunuz hareketi yani çok uzun süredir görmediğimizi söyleyebilirim. Hemen yüzde oranına bakalım isterseniz. Bir anda %4, %5 seviyelerinde endeks bazında borsamız yükseldi saat 4.20'den sonra pazartesi günü. Bu oldukça sert alımlar. Evet değerli yatırımcılar, yeniden geldik günlük grafiği. Az önce size yükselişi göstermek için, pazartesi ani yükselişi göstermek için dakikalık 10 dakikalık grafiklere kadar inmiştim. Tekrar günlük grafiği açtım. Gördüğünüz gibi salı günü pazartesiden aldığı o güçlü alım durumuyla salı da oldukça alım şeklinde borsamız günü tamamlamış oldu. Çarşamba günü ise aldıklarını tekrardan satış şeklinde geri verdi. Biz pazartesi ve salı oldukça iyi bir ivme trend gördükten sonra bu yükselişin öncekilere benzer bir yükseliş olacağını umduk. Hemen izah etmeye çalışıyorum size. Gördüğünüz gibi 3 Ocak'tan itibaren başlayan düşüş 11-12 Ocak'a kadar sürmüş. 12 Ocak'ta dibi gördükten sonra yaklaşık %20'lik bir endekste artış gerçekleşmişti. Ve benzer bir durum 23 Ocak'tan sonra gerçekleşmiş. Endeks düşmüş 2 Şubat'a kadar. 2 Şubat'tan sonra da tekrar kırılım yaparak yukarı doğru yine yaklaşık %22-23'lük bir yükseliş trendi gerçekleştirmişti ki 9 Mart'tan itibaren başlayan düşüşün 3 Nisan'da dibi gördüğünü, 4 Nisan'da da alınan hacimli yükselişle beraber tekrardan benzer bir yükseliş olabileceğini ummuştuk. Ancak bu yükseliş çarşamba günü gerçekleşmedi ve tekrardan düşüş şeklinde kendini gösterdi. Çarşamba akşamı biliyorsunuz ki Sayın Cumhurbaşkanı ekonominin başına tekrar Mehmet Şimşek ve ekibinin yönlendirmeleri ve çalışmalarının olduğunu beyan etti. O yüzden Perşembe günü piyasada bir beklenti hakimdi. Mehmet Şimşek ismini piyasa nasıl karşılayacak diye saat 2'lere kadar, öğleden sonra seansındaki saat 2'lere kadar borsa yeniden pozitif şekilde gücünü almıştı. 4900'leri zorluyordu. 5000 direncini kıracak beklentileri vardı. Ancak Perşembe günü saat 2'den sonra başlayan satışlarla birlikte eksi şeklinde kapattı.
Cuma günü de hafif bir yükselişle beraber haftayı total manada pozitif biçimde kapatmış oldu. Borsayı etkileyen haberler ve durumlar bunlardı. Az önce de paylaştığım gibi 3 Ocak'tan beri itibaren görmüş olduğunuz şu zigzagları biz hepimiz borsada yaşıyoruz. Az önce aslında beklentimle alakalı kısa bir ipucu verdim sizlere. Sürekli bir düşüşün ardından %20'lere varan bir trend yükselişi gördük bu zigzagların içinde. Tabii bu yükselişler tüm hisseye yayılmış şekilde olmuyor biliyorsunuz. Tüm endeksin tamamındaki şirketlere yayılmış şekilde olmuyor. Belli başlı sektörler, belli başlı hisseler bu işten karlı ve kazançlı çıkıyor. Şimdi bu hareketi borsamız iki defa yaptı Ocak'tan itibaren. Yani önce bir düşüş, ardından %20'lik bir artış, ardından aynı oranda tekrar düşüş ve bir daha %20 artış. 9 Mart'tan itibaren yine aynı düşüşünü gerçekleştirdi. Yaklaşık %15 oranında borsa düştü. Şu anki eğer borsa teknik anlamda yaptığını tekrarlamayı isterse tekrardan bir yükselişe geçmesi muhtemel. Ancak benim daha önce paylaşmış olduğum videoları izleyen dostlarımız varsa muhakkak bilirler. Size vermiş olduğum rakamlar vardı. O rakamlar neydi? 4700 seviyeleriyle 5100 seviyeleri arasında çok uzun ve sancılı bir sürecin olduğunu daha önce defalarca paylaşmıştım ki zaten borsa her seferinde bu dipleri defalarca görüyor. Bir sıçrayışın ardından tekrardan bu kanala giriyor değerli yatırımcılar. Haftayla alakalı beklentilerinizi de şöyle şekillendirmeniz mümkün. Bir kere daha önce paylaşmış olduğum videolarımın tekrardan arkasındayım. Yani 4700'lerle 5100'ler arasında borsanın gidip geleceği yönünde bir durum söz konusu. Bence bu borsanın ya da borsa yapıcının, piyasa yapıcının kararsızlığı değil, kararının aslında şimdilik çok net olduğu. Yani şu an ben bu piyasayı 4700 ile 5100 arasında götüreyim, getireyim, seçimlerle alakalı, iç piyasayla alakalı durumun ne olacağına karar vereyim şeklinde aslında bir durum söz konusu. Anketler netleşene kadar, iç piyasada bazı durumlar net olana kadar, seçim sonucunda yönetimi, ekonomiyi yönetecek tarafların ne olacağı ve hangi yönde politikalar izleyeceği belli olana kadar iç piyasada piyasa yapıcı bu şekilde ilerleyecektir. Zaten bir şeyler netleştikten sonra da pozisyon alacaklarını düşünüyorum. O yüzden 5700 ile pardon 4700 ile 5100 arası gidiş geliş devam edecektir. Şu kısımlardan tepeden aldıysanız ne yazık ki zamanınız var gibi, zaten diplerden aldıysanız 4700'lerden, 4600'lerden, 4500'lerden almışsanız çok güzel, çok avantajlı bir konumdasınız demektir. Zaten farkındaysanız 4600'lerin, 4700'lerin altına şimdiye kadar düşürmediler. Şunu da görmeniz lazım zaten.
Yayının başında da paylaştım. %100'ün üstünde gitmiş bir borsada %20'lik, 25'lik düzeltmeler çok normal düzeltmeler. O yüzden bunları çok abartılı durumlar gibi düşünmeyin. Ne yapacağız biz kazanamıyoruz diyebilirsiniz. Ama dün paylaşmış olduğum bir video vardı. Borsada bu hafta kazananlar diye. Onun linkini tekrar şuraya bırakıyorum. Muhakkak onu izleyin. Çünkü birileri kazanmaya devam ediyor. Siz de dileğim o kazananlar arasında olursunuz. Yeni haftada piyasayı takip etmeye devam edeceğiz. Küçük yatırımcı için zor dönemler, sabır isteyen dönemler bunlar. Ama bu piyasa illaki dönüşünü yukarı doğru ivmeleyecektir. Ama bugün ama yarın bu bir şekilde gerçekleşecektir. Siz doğru hisselerde, doğru şirketlerde olmaya bakın diyorum. Bunlar al sat tut tavsiyesi değildir. Video boyunca görmüş olduğunuz fikir, düşünce ve yorumlar yatırım tavsiyesi içermez. Hepinize yatırım yolculuğunuzda bol kazançlar diliyorum. Beni izlemiş olduğunuz için herkese teşekkürler.
Değerli borsa yatırımcıları, Fakir Borsacı'dan bugünlük bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Bizleri hem YouTube'dan hem de Twitter'dan takip edebilirsiniz. Borsa yatırım yolculuğunuzda hepinize bol kazançlar diliyorum. Tekrardan görüşmek ümidiyle.